Jeffrey. Jeffrey. Hayır. Jeffrey. Hayır. Kısırlaştıralım mı? Jeffrey. Jeffrey. Hayırdır, iş görüşmen mi var?
Kahvaltı için hazırlandım.
Kahvaltı dedin, alt üstü gazete kağıdı üstünde artık yiyeceğiz lan.
Bak Nuri, bir kedi kendisine olan saygısını yitirirse her şeyini yitirir. Sen kendine iyi bakacaksın ki insanlar da sana iyi baksın.
Allah yemek.
Körgüsüz.
Pisicik pisicik çok kabasın. Hiç de bile sadece çok acıktım. Pisicik pisicik ne bu telaş. Yavaş olana burada kalmaz aş. Bu ne kuyruğu diktiğim ya? Bu ne yaptın sen? Oğlum bana bak ha. Bu kadının verdiği yemekleri falan yeme. Böyle hayatama şikayet etmek lazım ya.
Haytap kim? Kedilerin efendisi mi?
He, böyle ormanda Tarzan'la birlikte falan takılıyorlar o şekilde. Geri zekalı. Zaman gelince öğrenirsin Haytap kim.
Aa, tip tipe bak. Evden mi kaçtın sen?
Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Artık evim burası.
<laughs> Çok salak bir şeysin sen ya. Bir poz ver bakayım. Şunları da Facebook'a koyayım.
Hayır, bulunmak istemiyorum. Bulunmak istemiyorum dedim.
Flash, flash, flash. Sahte mama çetesi baronu fotoğrafını çeken muhabire saldırdı. <laughs> Ay sabah sabah çok güldüm.
Nuri, kaçmamız lazım.
He? Niye?
Kadın fotoğraflarımı Facebook'a koyacağını söyledi.
Ne yapalım? Koysun ya. Güzel olur.
Ya ben bulunmak istemiyorum.
Oğlum manyak mısın sen ya? Burada düzenimizi kurmuşuz. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. Etrafımızda dişiler <laughs> sabaha kadar mokoko. Gitmem ben hiçbir yere. Burayı iyi böyle.
Sen onların nasıl insanlar olduklarını bilmiyorsun. Artık seni de rahat bırakmazlar.
Ya hacı, sana ne yaptılar orada?
Oh. Oh. Jeffrey. Oh. Oh.
Geliyor musun?
İyi yürü gidelim bari, hadi gidelim ya. Oo. Bırakacağım sonra vicdan yapacağım. Öldürürler seni burada çünkü. Kuyruğuma basma kuyruğuma. Allah'ım ya.
Nuri, dinlenmenin sırası mı abi? Sen sosyal medyanın gücünden haberdar değilsin. Kadın Face'e koyacağım dedi fotoğrafları.
Biriyle buluşacağız birazdan, burada olur.
Kim?
Bir arkadaş güvenli yerlerin listesini getiriyor.
Vay vay vay. İki bela Nuri. Çok uzun zaman oldu.
Selam Sibel, liste yanında mı?
Fotoğraflardakinden daha gençmiş.
Ben Jeffrey. Merhaba, ben Jeffrey. Yani eski sahiplerim öyle derdi de.
Jeffrey'i sevdim ben. Burası şimdilik güvenli. Birkaç gün kalabilirsiniz burada. İkinci katta oturan kadın sabahları saat 8'de yemek verir. Sizden başka 5 kedi daha var. Aralarına karışın.
Sağ ol Sibel. Babana çok selam söyle.
Aramıza dönebilirsin biliyorsun değil mi?
Ya şimdilik böyle iyi. Birkaç gün sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Sen de çıkar şu kravatı Jeffrey. Çok dikkat çekiyorsun.
Aklımı yitirme lan, bana bak. Bir şey diyeceğim. Şöyle kuytu muytu bir yer bulalım. Buraya yatamadım tam ya. Dinlenelim biraz hadi.
Önce biraz konuşmamız gerekmiyor mu?
Ne konuda?
Kim bu kediler? Neden sana iki bela diyorlar?
Bana bak Cafer. Yani Jeffrey. Herkesin sırları vardır. Zamanı gelince hepsini öğreneceksin. Hadi yürü şimdi gidelim ya. Değil mi? Hadi.
Saçmalama Nuri, tabii ki senin sevgilinle asla birlikte olmam.
Oğlum yeni yeni adetler çıkarma ya. Bak bizde olay şu. Azıyorsun, gördüğüne dalıyorsun. Bu kadar, bitti.
Duygusuz seks yani.
Kaç, kaç.
Pisicik pisicik çok korkaksın.
Saçmalama, saldırı altındaydık.
Pisicik pisicik çocuk onlar.
Buradan bakınca kocamanlar.
Dün akşam stresini atmamız lazım hadi.
Bu akşam yan bahçede parti varmış.
Mart'tan Mart'a mı?
Sen Nuri misin? Hay kuyruğumu, ne oluyor burada ya?
Nuri sakın dediklerine inanma sakın.